Çanakkale bölgesi antik dönemden başlamak üzere birçok savaşa sahne olmuştur. Ancak bu sene yüz onuncu yılını kutladığımız, hatırladığımız, andığımız Çanakkale Muharebelerinin öncesinde ise en önemli aslında savaşlardan bir tanesi Trablusgarp Harbi, yani Libya içerisinde gerçekleşen savaş olduğunu söyleyebiliriz. Aslında ilk anda bakıldığında ikisi arasındaki bağlantının kurulması zor olsa bile altında yatan tarihsel sürecin şu olduğunu eklemekte büyük fayda var. Özellikle Osmanlı topraklarını, yani Libya topraklarının İtalyanlar tarafından işgali esnasında Osmanlı Devleti'nin barış anlaşması yapmaya zorlanması için İtalya Çanakkale Boğazı'na kadar gelmiş, donanma unsurlarını buraya getirmiş ve hatta Kilitbahir Kalesi önüne kadar ulaşmak suretiyle Nara açığındaki Osmanlı donanmasına ilk temasını sağlamış olduğunu göreceğiz.